Figürler var. İlk önce senin çekirdek ailenle başlayacağız.
Tamam.
Sonra o ailedeki almış oldukların kariyer planına nasıl yansıyor?
Tamam.
İlişki düzlemine nasıl yansıyor? Aktardığın duygular neler? İnançlar neler? Ailenden aldığın kalıplar neler? Bunlara bakacağız.
Tamam.
Şimdi kaç kişilik ailesiniz Arzu?
Tamam. <clears throat> Yani ben ve ailem olarak kendi ailem
Evet, evet. Annen babandan oluşan aileni soruyorum.
6 kişilik aileyiz.
6 kişi. Yani anne, baba.
Baba, abla, abi, kardeş.
Tamam. O zaman bir saniye. Kardeşin, abin,
Hı hı. Kardeş, abi, abla.
ablan
Tamam.
ve sen.
Evet.
Seni de küçük figürlerde bulayım. Şimdi şuraya bir saniye, ben de defter almadım ama şöyle not alacağım. Hangi renkleri nasıl seçtik diye. Şimdi Arzucuğum, anne,
Hı hı.
baba, mavi olan anne, kırmızı olan babamız,
Tamam.
beyaz olan sensin.
Beyaz benim. Tamam.
Hı hı. Mavi olan abin,
Tamam.
kırmızı olan kız kardeşin,
Hı hı.
yeşil olan da ablan.
Meral. Yeşil. Yeşil abla. Ablam da yeşil gözlü bu arada.
Öyle mi? <laughs> Maşallah ona.
Evet.
Şimdi benim önümdeki bu boş alanı hayat alanın olarak düşün. Ve bu figürleri nasıl dizmemi istiyorsan bana söyle, o şekilde bu alana dizeceğim. Şöyle yapıyorum ki gör.
Onları, tamam, onları dizmek konusunda nasıl bir ilk aklıma gelen mi yoksa bir şey düşünerek mi yapmam gerekiyor?
Hiç düşünme. İlk aklına gelen, yani burada neyi göreceğiz? Senin çocukken ailene baktığında gördüğün o, dolayısıyla burada önemli olan düşünmeden içinden geldiği gibi o belki bilinçaltından niyet edebilirsin. Çocukluğumda ailemi nasıl algıladım, nasıl gördüm, bilinçaltımın bana bu konuda yardım etmesini ve yol göstermesini istiyorum da diyebilirsin.
Tamam. Ben size söyleyeyim o zaman. Meral, kırmızı, bak Meral dedim. Kardeşlerden kırmızı.
Evet, nereye koyayım?
Onu ortaya, ortaya.
Ortaya koydum. Şöyle göstereceğim size.
Ortaya, ortaya.
Evet, Meral ortada.
Meral ortada. Ablam biraz şu elinizin olduğu yerde, sağ elinizin olduğu yerde az önce. Hani biraz Meral'in Hep diğer tarafta.
Şöyle mi?
Tam karşıda. Evet, aynen orada. Aynen orada.
Biraz arkada kaldı.
Aynen.
Uygun mudur?
Evet, zaten biraz daha arkada olmasını istedim sanki ben onu. Size doğru olmasını istedim hatta.
Tamam. Aynen öyle duruyor.
Tamam. Ondan sonra abim tam şu göbek hizanızda sizin arkanızda.
Ya göbek demeseydin iyiydi ama.
Evet, tam orada.
<laughs>
<laughs> Hayır.
Uhu, şaka yapıyorum.
Ben
<laughs> Peki abin göbek tarafımda Arzu.
de
Alacağın olsun senin, evet.
tamam.
<laughs>
Tamam. Annem şurada. Hemen Meral'in sol arka çaprazında. Evet, biraz daha içeride. Evet, annem orada. Babam şurada. Babam annemin önünde ve Meral'in önünde.
Şu şekilde.
Biraz daha, aynen öyle. Evet.
Hı hı.
Evet. Ben tam şu şeydeyim. Onların hepsini görecek şekilde çok rahat bir şekilde görüyorum. Meral'in tam önündeyim.
Ha, yüzün onlara mı dönük?
Ama hafif de evet, evet.
Hı hı. Senin yüzün onlara dönük, hepsinin önünde ve hepsini görecek şekilde koydum seni de.
Evet, evet. Hı hı. O şekilde.
Tamam mıdır?
Yani şu anda evet tamamdır bu şekilde.
Hı hı. Biraz bakmanı istiyorum bu resme Arzu.
Hı hı.
Nasıl hissettiriyor sana? Şimdi bu tabloya baktığımızda çok birbirine yakın, birbiriyle sevgi ve güvene dayalı bağ kurmuş bir aile göremiyorum burada. Sanki herkes kendi içinde kendisine ait bir şey taşıyor. Çünkü bak hepsinin yönü evet hayata doğru.
Hı hı.
Baban, Meral ve ablan daha böyle aynı çapraz dursalar bile sanki birbirlerini takip ediyorlar gibi. Yani Meral ve ablan için babanı takip ettiklerini söyleyebilirim. Meral anneye daha yakın, Meral anneden yine daha beslenmiş, babadan da beslenmiş aslında. Çok ilginç. İlk Meral'i merkeze koydun.
Hı hı.
Ondan sonra aileyi yerleştirdin. Genelde hep babayla ya da anneyle başlarlar. Fakat burada da çok ilginç bir şey görüyorum. Meral karakteri hem senin ve abin arasında ortada, babanla ablan arasında ortada, anne ve babayla ilgili de bak dikkat edersen merkezde.
Evet. Evet. Şöyle küçük bir parantez, siz biliyorsunuz durumları Meral'le ilgili.
Tabii.
Ilgili.
İtiraz ediyorsun ama bak burada senin düzlemine baktığımızda tatlım sen gerçek anlamda belki itiraz ediyorsun ama hayata kendi hayatına dönmüş değilsin. Abinle ilgili, Meral'le ilgili yaşadığın bir çatışma olabilir.
Hı Hı hı. Hı.
Çünkü Meral tam abinle senin merkezinde.
Tamam.
Belki burada senin gördüğün ablan da babayla bir çatışma halinde Meral'den ötürü.
Hı hı.
Yani hepiniz aslında görülmek, duyulmak ve hissedilmek istiyorsunuz.
Hı hı.
Ama ben bunun şimdiki yansıma olduğunu düşünmüyorum. Çocuklukta da hissettiğin senin bu. Anne babayı takip ediyor.
Hı hı.
Evet, anneyle baba arasında böyle yan yana omuz omuza bir destek enerjisi almıyorum. Anne biraz pasif ve babayı takip ediyor. Araya girmek istediğinde girebilirsin. Gerçekleştirememiş olabilir. Senin aslında burada bu şekilde duruyor olman bütün aileye, Arzu sen küçükken beni görün, beni anlayın, sessiz çığlığını atmışsın.
Tamam. Evet.
Bunu çocukluğu, özellikle 0-10 yaş arası olarak düşünelim Arzucuğum.
Şöyle bir şey.
Tamam. Şimdi burada Arzu'nun o sessiz çığlığı var.
Tamam, tamam.
Beni görün, beni duyun. Yani ailenin seni görmesi ve sen görülmek için, duyulmak için de bence şurada gördüğüm tablodan ötürü Arzu çok fazla ailene karşı verici olmuşsun. Sorunları çözen,
Hı hı hı.
belki de bunun altında anne babana ve işte ablana, abine, kardeşine kendini kanıtlama, ben de varımı, ama bu seni tabii ki şu ana bakarsak hani farkındalıklarından ötürü diyorum, evet artık yormuş ve sen kendi yaşamına dönmeyi artık herkesin hani kaderinde, seçimlerinde, niyetlerine ne varsa yaşasınlar istiyorsun.
Hı. Güzel, şirin, şirin duruyoruz hepimiz.
Seni rahatsız eden böyle bir bedenini dinle, bedeninde böyle bir tepki veren bir nokta var mı?
Hı.
Duygusal blokajlarımızı da fark ediyoruz çünkü.
Yo hayır, gayet iyiyim. Herhangi bir hani midemde, kalbimde bir yok. Sadece gülümseme hissettim ilk fark ettiğim. Bir bakın dediğin.
Enerjisel akışı var. Şimdi ilişki düzlemine mi bakalım, kariyer düzlemine mi bakalım?
Hmm, İkisine de bakabilecek miyiz yoksa birlikte mi yoksa?
Bakarız.
Tamam. Yani ilişki olarak bakalım ilk önce.
Tamam. Bu vatandaşları şöyle alıyorum. <laughs> Kenara koydum. Bakayım. Sana bir yakışıklı bulayım.
<laughs>
Evet. Sarı sensin.
Bu benim.
Yeşil de partnerin.
Tamam.
Alanda nasıl yerleştirmemi istersin?
Tamam. Tamam. O alanı yerleştirirken düşünmem gereken bir şey yok değil mi? Hani ben bütün düşünceleri normal.
Düşünme çünkü doğrusu budur, bunu söyleyeyim dersen doğru bir açılım olmaz. Hissettiğin.
Tamam. Tam beni ortaya koy. Yani görebileceğim oraya koy. Biraz daha şey olsun. Evet, orada daha rahat görürüm.
Hı.
Hemen sağ tarafında. Hemen sağ tarafında. Evet. Aha, tam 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 çok güzel.
Hı hı.
Evet. Hı hı, evet, aynen böyle.
Hı hı. Bu nasıl hissettiriyor?
Bu güvenli hissettiriyor.
Hı hı.
Yani yolda yürümek güvenli olur ya birisiyle sohbet ederken o his hoş, o his geldi, o güzel.
Hı hı.
Yani güvenli his, ilk duygu güven duygusu.
Evet. Hı hı. Peki şöyle koysam nasıl hissedersin?
Hayır, istemedim. Hı hı, İstemedim.
Hı hı. Böyle iyi.
İstemedim. Hı hı.
Peki şöyle biraz çevirsem, birbirlerine baksalar.
Hı hı. Biraz daha mesafe şey olursa daha iyi olabilir. Yakın olursa.
Hı.
Ha, evet, yakın. Hı hı. Evet.
Hangisi sence? Yan yana ileriye bakmaları mı? Bu şekilde birbirlerine bakmaları mı?
Hmm. Yan yana sanki. Bir tık daha şeyli, daha keyifli.
Hı hı. Şimdi Arzu şunu söyleyebilirim. İlişki düzleminde. Partnerini yanında istiyorsun ama çok fazla da senin hayatına müdahale eden, senin seçimlerine, kararlarına, özgürlüğüne karışan bir partner istemiyorsun.
Evet.
Eril enerjiyi yanında istiyorsun ama o biraz sanki sevmek ya da aşkı yaşamak için değil de ihtiyaç duyduğun güveni almak. Yani biri yanımda olsun ama ben aslında kendi hayatıma devam edeyim.
Aynı özgürlük devam et. Aynen, aynen, aynen yorumladığınız gibi.
Evet, bunun da sebebi
<laughs> Yani sözsel olarak da
efendim Arzucuğum.
sözsel olarak da sorsanız aynı tabiri söylerdim. Sizin söylediğiniz gibi aynen bu şekilde.
Evet, evet. Şimdi tabii bu çok doğal aslında. Çünkü neden? Sen bir önceki tabloda neyi gördük? Babadan gereken o güveni almamışsın. Almadığın o güveni hayatına giren partnerinden almak istiyorsun.
Hı hı.
Burada sana birkaç çalışma vereceğim.
Hı
Çünkü gerçekten seveceğin ve sevdiğin, seni de sevecek birisiyle yolların kesişebilir. Fakat işte biz anne ya da babamızdan olanları ilişkilerimizde aktardığımızda, özellikle kızlar babaları ile ilgili, erkekler de anneleriyle ilgili o gölge yanları aktardığında maalesef o güzelim sevgiyi kaybedebiliyoruz.
hı.
Ya da başta çok güzel başlıyor ama bir süre sonra benzer tekrar eden senaryomuz neyse ilişki ve aşk düzleminde onunla karşılaşıyoruz. Biraz önce bir şey söyledin Arzu. Dedin ki işte beni hiç sevmiyor, beni düşünmüyor diye hani zanlarda bulunuyorsun ya.
Şimdi hayatına biri girdiğinde ve bu tarz o gölgelerin hortladığını fark ettiğin an de ki bu küçük arzunun duygularıydı.
Tamam.
Bu küçük arzunun duygularıydı.
Evet.
Dediğimiz gibi nasıl aile içinde kimse kimsenin yerini dolduramaz ve vermesi gerekenleri veremezse, aynı şekilde hayatımıza giren erkekler için kadın, kadınlar için erkek, onlar da annemizden ya da babamızdan alamadıklarımızı düzlemiydi.
İlişki edemez.
Peki kariyere bakalım, kariyeri değerlendirelim. Şu beyaz olan kariyerini temsil etsin. Yine sarı olan da seni temsil etsin. Bunları alana nasıl koyalım?
Sarı da beni temsil ediyor. Tamam. Beni dik yapalım sarıyı.
Evet.
Ondan sonra şey yapalım. Bunu da önümüze koyalım.
Şöyle mi?
Arzunun önüne koyalım. Biraz daha önüne. Tam önüne gibi aslında böyle.
Arzu biraz önce ilişki düzlemiyle ilgili tespitlerimiz olmuştu.
Hı hı.
Şimdi şunu ilişki partnerini de yanına koydum.
Hı hı.
Sence bu erkek böyle bir kadından beslenebilir mi?
Bir süre sonra sıkıcı olur herhalde.
Sıkıcı olur değil mi?
Hı.
İşle ilgili, kariyerle ilgili ciddi kariyeri amaç haline getirdiğin noktalar var. Yani ben bunu biraz önceki o çocukluk kısmında kendini kanıtlama, gösterme, sesini duyma,
Başarılı olarak bir olabilir miyim? Hı.
çözüm odaklı işte sorunları çözmek, ailede halletmek, belki de iş hayatında kendini kanıtlıyor, gösteriyor, sesini duyuyor, onaylanıyor.
Evet.
Hani yine o aileden alamadıklarını, onaylanma, başarı, övgü, takdir, onları iş hayatından aldığın için işi bu kadar amaç haline getirmiş olabilirsin.
Aha. Hı.
Fakat dikkat et, önünde, yani bu ne olur biliyor musun? Bir şey engellersen ne olur? Bir süre sonra stres olur, öfke olur, kızgınlık olur ve biz neyi biliyoruz?
Anladım.
Bir şeyi amaç haline getirip putlaştırdığımızda bizim en çok imtihanlarımız, Allah'ın o ikramı diyorum ben ona.
Hı hı.
Niye? Çünkü diyor ki şunu çıkar ya, bu araç. Sen kendini gerçekleştir.
Hı hı.
Dolayısıyla bu konuda çok çatışmalar yaşayabilirsin. İş ortamında, iş arkadaşlarınla bazı çatışmalar yaşayabilirsin. Ve en önemlisi mutlu bir ilişki istiyorsun ama senin hayat planında önceliğin sevgi değil, evlilik değil, ilişki değil, iş, kariyer.
Hı hı.
Sen burada ne istiyorsun? Bu bana güven versin. Ben bunu devam ettireyim. Hani bu beni mazotumu buradan aldım, böyle gidiyorsun.
Hı.
Bu da
İşte hepsinden olsun istiyorum herhalde hayatımda. Hani ondan birazcık olsun. Hani böyle yoluma devam edeyim. Evet, beslenmek doğru söylüyorsun. Yani
şimdi bunu beyaz kariyer iş demiştik. Nereye alalım onu?
bu şeyi alalım şu anda. Arzunun sol omzunun arkasında alalım.
Şöyle.
Evet. Yani hemen şeyde olsun ama bir tık geride olsun.
Hı hı.
Bir arkada olsun. Evet.
Hı hı. Bak ne güzel değil mi? Seni sadece destekliyor bir araç.
Hı hı. Hı hı.
Peki bu nasıl hissettirdi sana? Hani ben ne güzel dedim ama önemli olan senin ne hissettiğin.
Yani şimdi o dediğiniz gibi figürlerde hakikaten çok etkili. Şu anda daha iyi. <laughs> Hatta daha şey görür. Yani orada istediğim başarıyı böyle daha sağlıklı kazanabilirim gibi hissettim.
Tabii şu an önünde doğru söylüyorsun, bir engel yok.
Evet, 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 evet.
Daha net ve bunun en güzel tarafı artık hayatı görüyorsun, seçenekleri görüyorsun.
Evet. Yani istediğimde daha rahat. Evet, evet, evet.
Biraz bak o zaman.
Aynen.
Bilinçaltını iyice alsın bu yeni durumu.
Tamam. Şimdi mesela bu şekilde hani ne görüyorsunuz diyorsanız hani daha sanki birçok şey görebiliyorum gibi geliyor şu anda. Hani birçok hani konuş deseniz konuşurum yarım <laughs> saat bu şekil üzerinden bakarak.
Konuş. Yani Arzu, duvarları yıkmış oldun şu an. Duvarlar yıkıldı. Oh, oksijen alıyorsun, rahat nefes alıyorsun.
Hı. Evet.
O kolaylıkları, seçenekleri, hayatı görüyorsun ve artık o senin amaç haline getirdiğin bir şey değil.
Evet. Evet.
Bu neyi sağlıyor biliyor musun? Çok daha değerli ve güzel olanı bizim yeniden bu dünyevi şeyleri amaç olarak önümüze koyduğumuzda Yaratanla biz bağımızı koparıyoruz. Ve biz yeniden aslında bunları araç haline dönüştürdüğümüzde Allah'la yeniden o tevhid bilincini, kulluk bilincini devreye sokmuş oluyoruz.
Hı.
Aslında senin o hissettiğin rahatlık o. Yeniden o aidiyet duygusunu en çok alıp beslendiğimiz yer Allah'la kulun birlik içinde olması.
Hı. Ay.
Şimdi güzel bir nefes al ve gözlerini aç tatlım. Evet, nasıl hissediyoruz?
Aa, çok güzel. <laughs> Çok güzel.
Düşünsene bak, bu hayat ve sen de hayattan bir parçasın, o hayatın bir parçasısın. Dünya, dünya senin içinde ve sen dünyanın içindesin. Puzzle'ın parçaları birbirini tamamlıyor ve herkes kendi hayat yolunda, kendi tekamülünü en güzel şekilde gerçekleştiriyor.
Çok, çok güzel. Çok teşekkür ederim. Çok güzel.
Rica ederim.
Yani çok çok güzel hissediyorum şu anda. Yine sayenizde.
<laughs> Şifa olsun.
Sizi görmek zaten.